Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Sizlere şimdi bir kişi göstereceğim. Bir kız gördüm ve sesi tam ROSÉ ve JENNİE'nin bin sesinin karışımı hali gibi. O yüzden hemen izletmek istiyorum. Videoya geçelim.
천진난만 청순가련 새침한 척 이젠 지쳤나. 천진난만 청순가련 새침한 척 이젠 지쳤나. 귀찮아. 매일 뭐해 어디야 밥은 잘자 baby 자기 여보 보고 싶어. 다 부질없어. You got like 이건 아무 감동 없는 love story.
오, 너무 잘 부르는데?
어떤 설렘도 어떤 의미도 내게 미안하지만 I'm not sorry. 오늘부터 난난난 bitch 나는 solo.
Gördüğünüz gibi sesi tam ROSÉ ve JENNİE'nin birleşimi, gördüğünüz gibi karışımı falan. Jennie solo söylemiş. İzlemek isteyenler için yorumlara linkini koyuyorum. İsteyen izleyebilir. İsteyen izleyebilir yani. Bye bye.